Bugünkü YouTube videomda nasıl kendime paletten bir yatak yaptığımı anlatacağım. Merak ediyorsanız ve siz de bu tarz bir şey yapmak istiyorsanız veya sadece merak ediyorsanız videoyu izlemeye lütfen devam edin. Selam arkadaşlar. Şu anda abimle birlikte Bauhaus'a geldik. Buradan yatağım için malzeme bakıyoruz. Hem odam için de birkaç bir şey bakıyoruz. Lamba vesaire. Şimdi yatağın rengini seçeceğiz. Ben fuşya istemiştim ama abim dedi ki beyaz olursa üzerine hani nevresim, yorgan vesaire istediğin renk kullanabilirsin falan dedi. O yüzden beyaz alacağız. Aldığımız şeyleri bir göstereyim. Çok ses var. Şunlardan aldık. Abimle birlikte boyayacağız. Zımpara makinesi. Zımpara almamız lazım ona. Tuvalet fırçası aldık. Bunlar bağlantı demirleri, metre, boya dökülmesin diye şu koruyucu örtülerden. Bir tane astar. Boyayı emmemesi için. Bir de tekerlekler aldık. Çünkü yatağın hareket edebilmesini istiyorum. Ama dört tanesi frenli. Yani bir dakika şunlar. Ee, ha şunlar frenli. <laughs> Ben de karıştırdım. Yani yatak istediğimiz zaman hareket edecek, istediğimiz zaman da frenli olacak. Bu şekilde bir şey düşündük. Bakalım nasıl olacak. Abim şimdi boya bakıyor. Abimin yanına gidelim. <laughs> Bulabildin mi?
Ya şunlar var ama bu siyah.
Gördüğünüz gibi saçım toplu. Bugün ciddi bir iş yapacağım. Yüzüme makyaj bile yapmadım. Ee, arkamda paletler görüyorsunuz. Bunlara palet deniyor, tahta şeysilerine. Bunları birleştirerek bana bir yatak yapacağız. Beyaza boyayacağız. Normalde bunu abimle birlikte yapacaktık ama abim şu anda gezmeye gitti. Ben gitmek istemedim. Evde duracağım dedim. Yatağı yapmaya çalışacağımdan haberi yok muhtemelen. Ben zımpara yapacağım. Zaten bir günde bitecek bir iş değil ama hani bir kısmından başlamak istedim. Bu bir süreç halinde olacak. Neler aldığımızı da yavaş yavaş göstereyim. Kullanacağımız malzemeler. Öncelikle bu bir astar. Astar kullanacağız zımpara yaptıktan sonra. Bu aralarını zımparalamak için. Şunlar birleştirmek için. Burada vidalar vesaire var. Bu da beyaz boya. Bakın simsiyah bir ambalaj var ama üzerinde beyaz yazıyor. Çok emin olamadım ama <laughs> abim bu beyaz renk diyor. Bilmiyorum. Bence bunun içinde siyah boya olması lazım. Zımpara makinesini kullanırken böyle maske gerekecek. Koruyucu örtü. Şurada tekerlekler var. Vidalar var. Bu zımpara. Bu da rulo. Rulonun yedeği. Birazcık yapmayı denemişti. Bu da zımpara makinesi. Ben de seri bir şekilde yapmaya başlayacağım. Umarım güzel bir şey olur. Bakın böyle buralarını yapmamış mesela. Buraları yapınca düzgün olacak. Şurası şu an pürüzsüz. Her tarafını böyle pürüzsüz yapacağız ki mesela burada geçerken bir şeye takılmayayım.
Maskenin burun kısmı şuraya denk geldiği için şekil olarak doğru olduğuna eminim. Ama şuradaki lastiklerden <laughs> emin değilim. Bunu yapamadım. Burada bir terslik var. Başlıyorum şimdi. Şurayı yapalım mesela. Gördünüz mü? Bir şeyler oldu. Şöyle yan tutuyorum. Mesela şu sırtı Bir şey söylemek istiyorum. Çok ama çok yoruldum. Bunların hepsini zımparaladım. üç tane palet var. Bir tanesini zaten abim yapmıştı bir kısmını. Şuraya baksana, her yer toz oldu ve battı. Ayaklarım gözüküyor. Bu da sonuncusu, bu başlık kısmına gelecek. En büyük kısmı bu. Bunun arkasını zımparaladım. Önü kaldı sadece ama aşırı yorucu bir şey. Bunların ikisini kullanmayacağız. Baksana ne kadar temiz gözüküyor. Çünkü çünkü kim zımparaladı? Ben zımparaladım. Elimde de astar var. Uf, bitmiyor resmen ya. Şunlara bakın. Daha bunlara şey yapılacak. Astar yapılacak. Sadece bir tanesine yaptım. Umarım astar yeter. Bu niye bu kadar beyaz oldu anlamadım zaten. Şu ikisini artık odamdan çıkarmak istiyorum. Çünkü işte. <laughs> Şimdi bunu da zımparalayacağım ve astarlarını yapmaya başlayacağım. Evet, bu önümde görmüş olduğunuz beş paleti tek başıma zımparaladım. İki tanesi kısa, iki tanesi uzun, bir tanesi de başlık olmak üzere. Ee, ancak, ancak eşyalarımı kaldırmayı unuttum ve bütün eşyalarım toz oldu ama her şey. Evin ne kadar battığını size tarif edemem ama size videosunu gösterebilirim. Bakın. <laughs> Şimdi süpürgeye çalıştıracağım. Bakın şimdi. İzleyin sadece.
Evet, bir diğer günden merhaba. Siz bunu tek video olarak izliyorsunuz ama bu aslında çok uzun süren bir süreç. Çünkü zımpara işlemi bittikten sonra ben e, evi temizlemek zorunda kaldım. Ve şimdi astarını yapacağım. Bugün başka bir gün. Yere iki tane palet koydum. Tek tek astarlarını atacağım. Bir tanesinin astarını yapmıştım ama onun da arkasını yapmamışım. Umarım güzel bir şey olur ve umarım uğraştığımıza değer. Şimdi astar yapalım. Ben bu tahtaları da boyadım. Şimdi abim montajını yapacak. Birleştirecek şu kısımları. Çünkü şuralarda kısa olan, uzun olan yerler var.
Onun içine yapıyoruz.
Onlar ayarlanacak şu an. Hepsi boyandı. Bu şekilde bağlantı parçalarını kullanıyoruz. Birer tane kenarlara, birer tane de ortalara koyacağız. Sonra da diğer parçaları birleştireceğiz. Umarım sağlam bir şey olur. Az önce yamuldu da.
<laughs> Az önce yamuldu diye şey mi yapıyorsun?
Hmm.
Yayın mı yapıyorsun?
Evet, az önce yamuldu. Her şeyi söylemeliyim. Benim perde gibi bir ışığım vardı. Onu prize taktık. Yukarıdan aşağı sarkıttık aralarından. Böyle oldu. Başlığımızı sabitlemedik. Bir de tekerleklerini daha sonradan takmayı düşünüyoruz. Barbie'liğimi göstereceğim.
Bu buna nasıl gidiyor? Bilmiyorum. Ha, bu kolyeymiş ki.
Kolye, evet. Hayır, ona değil, gelinin o.
Hı.
Bakayım. Harika oldu. Şunlar ne olacak?
Bilmiyorum. Koltuğun altına girmiştir.
Bakınız.
Bayağıdır hiçbir yerde.
Ellerim hep boya oldu. Işıklar çok iyi değil mi? Şimdi şunu kapatayım. Bakın böyle.
Yaşasın. Arkadaşlar bugün yatağı yapmamın üzerinden bayağı vakit geçti. Bakın yeni bir şey aldım, robotlu bir şey aldım. Göstereyim size ilerleyen zamanlarda. Kafam nereye giderse oraya çekiyor. Bak şu an kafamı yatağa götürüyorum. Yatağımı çekiyor. Bu tarafa götürüyorum. Bu tarafa çekiyor. Çok iyi değil mi? <laughs> Ufak bir robot var, ufak bir kameraman var. O çekiyor. Evet. Ee, video bu şekilde. Siz de yapmak istiyorsanız bence satın almayı da düşünebilirsiniz. Çünkü yapması azıcık zahmetli. Dürüstçe konuşmak gerekirse. Paletleri nereden bulduk mesela? Biraz konuşalım. Paletleri ben bir yerlerden buldum. İnşaat malzemeleri satan yerlerde oluyor mesela. Bazı e, marketlere geliyor bu eşyalar, paletlerle geliyor. Zaten üstüne yük konuluyor bunların. Yani her yerde bulabilirsiniz aslında aradığınız zaman. Ama malzemeler birazcık pahalı tuttu. E, zımparası, zımpara makinesi de aldığımız için. Zımpara, e, astar, boya, işte bağlantı şeyleri, demirleri, vidalar. Düşünüyorum başka. Işığı kendiniz ışık alırsanız o ayrı bir maliyet olur. Yani bu şekilde. Göstereyim birazcık. Yaşasın bu kamera çok iyi. Kamera çok... Aa, beni görmüyor. Hey, beni gör, beni gör. Beni gör, beni gör, gör, gör. Ha. Yatağım bu şekilde. Işıklar. Nereye gittin? Kamera, hey. Hey, hey, hey. Neyse, ışığını yakalım şimdi. Işığını daha önce göstermiştim ama bir daha gösteriyorum. Bakın böyle. Burada butonu var bir tane. Butonu... Hey, nereye gidiyorsun? Hey, hey, hey. Şşt. Kamera. Bir yüzümü görmeyince neleri çekiyorsun? Bak bu şekilde ışığı. Çok iyi. <laughs> Buraya da ayıcığınızı koyuyorsunuz. Bana gel kamera. Bana gel. Beni gör. Ben bu kamerayla çok çekecekmişim gibi geliyor. Neyse arkadaşlar. Dönsene! <laughs> Kamerayı nasıl dövdüm? Peki. Hı. Ayıcığınızı da bu şekilde koyunca çok tatlış bir şey oluyor. Odamı zaten genel bir oda turu videosunu ayrıyetten yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bir şeyleri değiştirdim, bir şeyler aldım vesaire. Hem bütün eşyalarımı detaylı olarak da göstereceğim. O yüzden bugünkü videom burada bitmiş olsun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım siz de böyle güzel bir şey yaparsınız. Yaparsanız bana mutlaka fotoğrafını atın. Sakın unutmayın. <laughs>